2024 yılı için belirlenen 17.002 Türk Lirası asgari ücretin dolar karşısındaki değeri yıl içerisinde azaldı. 1 Ocak 2024 itibariyle dolar kuru 29,5 Türk Lirası seviyelerinde seyrederken, bu tutarın dolar karşılığı yaklaşık 577 değerindeydi. 31 Ocak 2024 tarihinde dolar kuru 30,5 Türk Lirası seviyelerine yükseldi. Bu bağlamda asgari ücret 557 dolar seviyesine gerilemiş oldu. Bu dönemde ekmek fiyatı ortalama 8 liraydı ve asgari ücret ile 2125 ekmek alınabiliyordu. Haziran 2024'te ise kur 32,3 Türk lirasına çıktı ve asgari ücret 526 dolara düştü. Bu dönemde döviz kuru yükselişi maaşın dolar cinsinden değerine olumsuz yansıdı. Son olarak Eylül 2024'te okulların açıldığı ve iş gücü talebinin arttığı dönemde dolar kuru 34 Türk lirasına yükseldi. Bu durumda asgari ücret 500 dolar seviyesine geriledi. Yıl boyunca asgari ücretin dolar karşısındaki kaybı toplamda 77 dolara ulaştı. Bu da sene başındaki kur ile 2271 Türk Lirası ve güncel kurla 2614 Türk Lirasına tekabül ediyor. Mevcut dönemde ekmek fiyatı 10 liraya yükseldi ve alabileceğimiz ekmek adedi 1700'e düştü. Asgari ücretli çalışanların maaşı aynı kalırken maaşın dolar karşısındaki değer kaybı alım gücünde düşüşe neden oldu.